Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için alt koridorda destek rolünde Janna oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Epeydir bir Janna oyunumuz yoktu, sizler de istiyordunuz. Biz de bir artık tazeleyelim dedik ve Janna videosu çekeyim dedim. Yanımda da Hasan var. Hasan da orta koridorda Viktor oynuyor olacak. Kankacım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Evet, Viktorlar falan.
Hani bu şimdi bu e, sezon bitince, yani sezon bitimine yakın önümüzdeki sezon şeyde falan ben bayağı bir hani değiş bu hero'yu da oynayacağım yani.
Hayırdır? Şunu bir kapatalım. Aslan. Hadi bakalım.
Bu arada çok A P olduk ya, ben yeni fark ettim ve jungle şey Samira.
Samira, hadi hayırlısı. Yani bana bu matchup çok...
Yine ba- yine başladık bir oyuna.
<laughs> Evet.
<laughs>
Allah'ım lütfen. Bu sefer hani şey yani takım güzel oynasın, tamam mı? Hani güzel oynayıp kaybedelim, eyvallah diyeyim.
Aynen. Ben bir şey söyleyeyim, ben Akali öleceğim ha, sana söyleyeyim.
Yok ya, döversin bence Akali'yi. Menzil avantajını kullan, paramparça edersin. Biz koridora gidelim artık eş. Neyi bekliyoruz? Alo. Allah'ım lütfen burada Burak'ım olmasın. Lütfen burada Burak'ım olmasın. Oh. Viktor nereden esti?
Victor'u seviyordum zaten ya. Bir de ben öyle herkesin herkesin oynadığından çok hani öyle şey nasıl desem hani herkesin öyle çok oynamadığı, sadece benim oynadığı çarlar falan.
Güzel çar değil mi? Ha.
Öyle çarlar seviyorum ben. Bu arada düzgün Türkçem nasıldı?
<laughs>
<laughs> Konuşamadım bir. Peki sen anlat, neden Janna?
Arkadaşlar Janna istemişler. Dediler ki Berk abi Janna çek. Çeker misin? Yapabilir misin? Janna zor karakter. Biz oynayamıyoruz. Değil mi hemen? Elimizi de açalım.
Ulan Ja- sen de sen de support karakteri oynayamıyorsan millet ne yapsın?
Bakalım elimizden geleni yapalım. Bu arada arkadaşlar ana ürün olarak ben ayrı tercihinde bulundum. Ee, Sihirli Yıldız'la artık çok fazla oynanmamaya başlandı. Hani baktım yirmi maçın sadece birinde Sihirli Yıldız'la oynanmıştı. Ee, o yüzden ben de Sihirli Yıldız tercihinde bulunmadım. Dediğim gibi ayrı ile birlikte daha verimli olduğunu gördüm. Ha, şu an tercih edilir mi? Açıkçası çok fazla önermiyorum. Ee, onun yerine alabileceğiniz çok daha karakter var.
Aa, Samira Jungle'a bak, kill aldı.
Helal olsun. Mısır yiyorum, vurmayın. <laughs>
<laughs>
Sen mısır mı yiyorsun sen? Bak sana vurmadım.
Şu an solo var ya, ana baba günü.
Çok bir, <laughs> bir şeymiş o ağzını açtı.
Bu arada Draven ve Braum aşırı pasifler bize karşı.
Niye acaba?
Bilmiyorum.
Hmm, kanka bunların oyun şekli belli oldu.
Nasıl?
Oyunu Jax'a taşıyacaklar.
Sıkıntı ya.
Hmm.
Jax'a yatırım yapmaları, orada yatıp, yatıp kalkmaları. Baksana yani Morde deli gibi minyonda da geri düşmüş. Helalsin eş.
Helal be.
Tertemiz. Özledim seni harbiden. Draven değişik bir kafa yaşıyor. <laughs> Yalnız yüz dört tane yüz dört altın değerinde hayranlık yükü kaybetmişim. Ay Samira. Elis de iki sıfır başladı ha oyuna. O da tehlikeli. Helal.
Hadi
Yok mu dönüp onu da kesmen?
bakalım. Hadi be.
Hadi be.
Bir adım gitse kesiyordum onu.
Bir plate daha alırdık ya. Heh, güzel. Eş bu minyon dalgasını da alacaksın mı? Tamam, base atalım. Bu arada Braum gelmedi hala koridora. Yoklar. Ee, aa Braum de gitti. Oy tutuştur mutuştur attı.
Bu ne ya?
Şimdi şurada biz şu arkadaşı alalım.
Neyse.
Üzerine değişik bir şeyler yapacağım. Kara mührümüzü alalım. Lanetli eşyam benim biliyorsunuz. Ben bunu aldım mı mutlaka yüklerini kaybediyoruz. Ama bu sefer içimde bir inanç var, yüklerini kaybetmeyeceğiz.
<laughs>
Dedi ve kaybetti. <laughs> Eşya bir daha steklenemedi. Bir şey değil mi?
Neyse sıkıntı değil.
Bak oyuna mükemmel başlamışım. Mesela diğer önceki videoları söylüyorum. Kassadin'le falan çok güçlenmişim. Kara mühür alıyorum. Of oyunu taşıdık, şöyle oldu böyle oldu. Ay Samira.
Samir'e şu an yok ediyor kanka, bir de o adam botta tek.
Savaş savaş hiç korkma. Bait. Devam devam devam. Burak'ımı kestik.
Yok kanka şu an yok.
Aa, Samira da geldi.
Aa,
Samira ne yaptın Samira ya? Nerelerde gezdin?
Helal. İyi bari, en azından birebir bir trade yaptık burada.
Güzel güzel.
Sana da bir tane totem bıraktım. O adamın ultisi yok zaten biliyorsun.
Var var olur.
Tutuştuğunu da kullanmıştı. Geldim buna. Ay çok kötü attı. Aa, seni de mi kestiler?
Ya o adam şuradan geliyor ya. Ben şuradan gelen jungle'a cevap veremiyorum baba.
Güzel yerde beklemiş.
Hmm.
Hadi eşya. Şurayı birazcık hızlı itmemiz lazım. Yani kule alacağız. Hazır rakip jungle oralarda falan oyalanıyorken. Çünkü Burak'ım artık buraya gelmeyecek. Burak'ım bu Draven'ı saldı.
Aha.
Helal. Ay güzel kestik çıktık.
Ölme.
Ölmedi ölmedi. Samira, Samira ölme.
Maşı öldü. Samira da yani
Samira'ya doğru koşmaya çalışıyorum.
hani şu o kadar gereksiz bir olay ki.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum kankacığım. Ee, Elis bizim jungle'a girdi bu arada.
Harbi mi? Kestik onu.
Aha.
Nirda.
Kurtlar, aa bot bota gitmiş.
Ay.
Ya eşim, ya o canla senin botta işin ne? Gözünü sevdiğim.
Hmm.
Ah. Base atıyordu ya biraz önce. Base atıyordu yani. Adam base atıyordu ya. İnanılmaz ya gerçekten. Ya base'ini bozmak ne? Yanında ben yokum. Bir de atmıyordum diye yalan söylüyor ya. Yani video kaydını açalım bakalım. Ama atıyor muydu atmıyor muydu yani.
<laughs> Aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın.
Ha, adam şu bak buradayım, mid'e gittiğimi gördü. Mid'e gittiğimi gördüğü için base attı. Ondan sonra base'ini bozdu, geri geldi. Adama da gösterdiği için Elise ona gitti. Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Nefes nefese.
Burak'ın bu arada A F K mı? Ne yapıyor Burak'ın? Yok oyunda.
Ran şeyde bütün o haritayı dolaşıyor şu an.
Harbi mi? Ben X P'de geri kalmayayım.
Onlar tartış tartıştılar ya de şeyle.
Ha.
Hı hı. Herhalde tartıştılar yani ben öyle düşünüyorum.
Artık altı levelim. Bu burada tek. Aa, Burak'ın burada. Helal bir Samira'ya bak. Ejder aldı.
O Samira elinde sonunda vuracak ya. Hani Hero vuruyor çünkü.
Güzel.
Ha, ben de korkuyorum açılmaya. Adam geliyor tekliyor beni sonra.
Ya Morde bir v birde bir tane skor aldı. Aa! Ultimi de kullanamadan düştüm ya. Her şeyim duruyordu burada. Tutuştur mu yedi bizim adam arada? Ha, Buram tutuşturunu da attı. Bu adam şifasını kullandı. Ya çok bedava bir pozisyondu ya, biliyor musun?
Neyse sıkıntı yok.
Şuradan şunumuzu alalım. Şunumuzu alalım. Ya win olacak koridoru kendi hatam yüzünden verdik ki adamlara.
Hmm.
Akali dört bir, Elis altı bir. Ya Elis'e farm farkı atmış Samira ama yine de bir anlam ifade etmiyor. Tapımız bir beş.
Ya Akali şimdi şöyle alacaksa zaten durdurulmaz.
Adam için bir ton spell harcadı. Hadi pushlayış. Adamlar haritada kaynak bırakmıyorlar ya. Morde'nin ilk eşyası Liandry, Jax'a karşı.
Yani o da zaten.
Draven'ın kanı susamış da bitmiş.
Abi bu Akali'deki hasar ne ya? Ad- Nerfliyorlar nerfliyorlar yine vuruyor Hero.
Vuruyor ya. Onun çarı çok O P. Adamın cana bak. Yani şu eşyayla başlayan Morde...
Akali geliyor. Bota adı Akali geliyor.
Ah, ultisi var mı?
Yok.
Ay yetmedi menzili. Morde ölür. İyi izle. Hayret ölmedi. Beni şaşırttı. Benim bu arada kadehim bitti. Çizmeyi de bitirirsek bir tık daha rahat edeceğim.
Bu arada Akali öldü mü?
Ölmedi. Oradan sadece bir tane skor çıkartabildik. Ya bizim top ve jungle çok kötü durumdalar. Ne zaman güçlenecekler bilemiyorum da. Bak kuleye verdim kalkan. Bak bu adam hala burada. Ya görüyordum bir de ya.
Orada hala orada mı ya?
Hayır bizimki göre göre bir de gitti yani.
Ben de geliyorum oraya. Bak. Uy.
Gelirsen burada sana skor var.
Geliyorum geliyorum.
Ya yani bizim adam nasıl görmedi onu benim aklım almıyor bu arada. Burak'ımı yavaşlattım. Burak'ımın sıçrası da yok. Hadi Akali aç gözlü davran. Helal. Akali hala o çalıda şurada.
Yok canım.
Tamam gitmiş.
Bu arada Jax bize geliyor. Kaç.
Yani ejder var. Umuyorum o ejderi alırız. İlk ejder bize kaldı. Hani güzel ama diğer ejderi de almak lazım.
Yok yok, o Jax aldı onu.
Bir tık daha canım da olsun. Orada Merkür falan kasıyor ya.
Almamış.
Karşısında A D pick var tamam mı? Ninja tabi alsa Jackson'a hasar bırakamayacak. Adam değişik bir build yapıyor böyle.
<laughs> Ey sen artık ölü bir çocuksun.
Çocuksun. Bunlar buradalar.
Kanka oraya, oraya daha yapacak bir şeyimiz var mı oraya?
Bilmiyorum, deneyeceğiz. Ay Draven ultisini hepimiz yedik. Kalkanı basamadım ya.
dörde iki trade.
Orada ben çok savaştım da olmadı. Ben Morel'le çıkıyorum bu oyun.
Aynen lazım. Draven'ın iyileştirmesini kesmek gerekiyor. Ama Mejai'yi stekleyemedim.
Draven.
<laughs> Karamürü pardon.
Karamür'ü zaten bir aldın. <laughs> Oyun buz oldu.
Harbi ha. Draven bile oyuna döndü ya. Ayıp vallahi ayıp ya.
Acaba Mordi içeride ne yapıyor?
Yani.
Şurada bak.
<laughs> Öldü bir de.
Ha alıyor da.
Uğraş.
Geliyorum oraya.
Gel gel gel, kestik bunları. Buram ne yapıyorsun Buram? <laughs> Aç gözlük başa bela. Senin şeyin dışına çıkarttım. W'nun dışına attım adamları ama.
Öyle şey olmadı ki. Şey yine stun yedi.
Yediler mi? İyi tamam o zaman. Ben dikkat etmedim o pozisyona.
Ee, Draven yine stun yedi. Aynen.
Topta iki kule veriyoruz ya. Ah.
Abi bir yere gidiyorum bir yer patlıyor. Bir yere gidiyorum bir yer patlıyor.
Evet.
Ay.
Eşin çıkması lazım buradan. Hala minyon kesiyor. Nehirde adam var. Aa. Ah, kalkanım geldi. Nasıl ölmedi o adam? Kesin lütfen. Bunu da keseriz.
Hmm.
Helal.
Çok korktum.
Ben de çok korktum.
Hani o adam birimizi kesseydi herhalde <laughs> hepimizi keserdi. Şu an benim hasarım iyi. Ama iyi sadece.
Şu an ben de iyi kalkan falan veririm. Ama buradan bitince tam kıvama gelirim. Ashe de şu an bayağı bir vurur. Ama Draven'la olan bir savaşta tabii ki Draven daha güçlü.
Ya şimdi Draven'la olan bir... Şimdi Akali beni çok bozmadı. Hani bozmazsa ben o savaşı şu an kazandırırım. Güçlüyüm ben şu an.
Hı hı. Aa, Ashe ulti çok gereksizdi Ashe.
E o da git.
Sonunda top kuleyi aldı.
Kaptan kule aldı.
Şu Scuttle'ı alsa bizimkiler güzel olacak. Aa, şurada Elis var. Buna yardım. Elis geliyor.
Beyit o herhalde. Yo değil.
Yok ya, adam göre göre sattı.
Niye öyle bir şey yaptı?
Durdu orada. Ne bileyim, ben de anlam veremedim.
Böyle şeyleri affetmeyin arkadaşlar.
Aynen öyle. Niye affedelim? Bitkinliğim var bu arada.
Arkada Akali geliyor. Arkada Akali geliyor. Bak şundan bahsediyorum işte.
Tamam. Hadi şu alamet. Aa, süre baron geliyor. Baron geliyor. Vurma işte ona. Baron gelecek birazdan. Boşuna vuruyoruz buna. Süresi bitti. Al, aldık.
Lan al.
Ey Allah'ım, bunu alırız ki. Eş olduğu için çok hızlı alabiliyoruz bunu.
Hedef iki
Kim ayakta? Elis ayakta.
Biz.
Totemim yok ya. Aha, bende kaldı bir de.
Çok iyi.
Ejder de geliyor. Hemen ona koşalım.
Daha deminki savaşta kanka W'mle e, ultime oturdular kanka, alay tek yedi.
Çok güzel oldu biliyor musun? Aynısı inşallah tekrar olur.
<laughs> Yani kötü günler geçti. Şimdi sıra daha kötü günlerde.
Evet. Bakma şu fight iyi oldu. Jax nasıl eridi onu görmedim.
Kanka çok çok vurdum hepsine.
Aa, Braum sattı. Aa, şurada adam var.
Ölmeyin kanka.
Ultim yok ya.
Ay.
Tamam, bizimkiler kesiyorlar ya. Şu adama yardım lazım. Tamam.
Lan çalamadım be.
<laughs> Ayıp be. Çaldırdık sandım biliyor musun?
Onu ben de öyle sandım, ağlayacaktım.
<laughs>
Gerçekten çaldırsaydık duygusal bir boşluğa girerdim orada.
Adam havada öldü ya. Samira ne yapıyorsun Samira? İyi. Ultim var benim bu arada. İnhibitör kulesi de alırız. Vur aslanım benim, bak nasıl vuruyor patır patır.
Ne oldu? Şimdi Elis'in oyundan düştüğü dakikalardayız.
Evet.
Tamam.
Tamam, alacağımızı aldık. Artık burayı terk etme vakti. Şimdi bota gidebiliriz.
Burayı terk et. Terk et burayı hemen.
E, tapı alabiliriz.
Bana mavi alak ya.
yirmi bir skor katkım var ha.
Helalim var beter. Victor'a kaldı. Ay Morde'ye kaldı.
Ayıp be. Görüş skorum elli sekiz.
Kanka sen yorumlarda şöyle bir şey gördüm.
Ha. Efendim kanka.
Sen diyorsun ya mesela hani ilk item olarak ilk etapta mesela şunu alacağım diyorsun ya.
Ha ha.
O etap lafına çok takılıyor bazı insanlar.
<laughs> Kitap, etap ne alaka?
<laughs> Ona da "Ha, etap ne alaka diyor. Arkadaşlar öyle şeyler kullanılıyor yani. Ha?
Biz bir tık tehlikeli yerlerden geçiyoruz bu arada. <laughs>
Jax burada. Ölmeyin.
Abi çok ters. Yani bizim için çok iyi pozisyondu. Bu da sıçra attı ya. Bak Elis sıçra attı, hata etti, tamam mı? Bu adam sıçra attı. Akali sıçra attı ama kesemedik biz yine de. Eşe çok güzel pozisyon yaratmıştım. Üzdü.
Çekemedik ki adamları kendimize.
Tam bizlik pozisyondu ya. Orada most damage'i kim çıkarttı? Draven bin üç yüz vurmuş bana. Akali beş yüz vurmuş. Ki bitkinlik attım yani Akali'ye.
Ağrılısın.
Üzerinde bitkinlik olmasına rağmen deli dehşet hasar çıkardı.
Ben Zhonya çıkıyorum.
Çık çık.
Ama Lich'ini bitirdikten sonra çıkacaksın değil mi?
Keyfin. Hı? Aynen.
Tamam. Ben de yakınım.
O Q yeseydin ayranımız <laughs> ayranımız dökülebilirdi.
Yok ya, bir şey olmaz. Elise'in sıçrası falan yok bu arada. Tekrar hatırlatayım da. Bak bu adam base attı. Elise burada. Aa, kalkan basamadım.
Ne oldu ya?
Helal helal helal. Ulti de geldi. Üf, eş ultisine oturdu adam. Çok güzel.
Allah.
Elise tahmin ettiğimden daha çok hasar bıraktı. Benim büyü direnci kasmam gerekiyor. Kefaret bitsin. Direkt burada Soler'i rushlayalım. Şu arkadaşı satalım.
Biz burada kimi öldürdük? Akali ile şey iyi o zaman kule bizde.
İki kişi öldürdük. Aha. Jax uzakta ama Jax tehlikeli işler. Jax'a yardım lazım.
Yani Jax'a lazım.
Samira çok güzel girdi. Helal.
Samira vuruyor ya.
Evet, okyanus ejderi de gelecek birazdan. İnhibitor kulesi alsanız bile kar.
O kuleyi aldık ama ultim yok. Şu an sıkıntı. Baba nasıl geliyorlar?
Bize geldik. Bize geldik.
Aa,
Tamam tamam kazandık burayı. Samira öyle bir vuruyor ki. Süper. Bitti oyun.
güzel güzel.
Vallahi bitti oyun.
Ne oynadık be.
Harbi. Oy. Kaç? yirmi beş skor katkısıyla bitirmişiz arkadaşlar. Destek rolünde canlı da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.